En büyük bayramı bugün. Sayın Valim, programı arz ediyorum. Atatürk anısına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, şiir okunması, Valimiz Sayın Doktor Erdinç Yılmaz tarafından şeref defterinin imzalanması, törenin sona ermesi arz ederim. Atatürk anısına çelenklerin sunulması, Osmaniye Valisi Sayın Doktor Erdinç Yılmaz tarafından sunulacaktır. Arz ederim. Garnizon Komutanlığı Çelengi. Garnizon Komutanı Piyade Albay Sayın Cemal Ekinci tarafından sunulacaktır. Arz ederim.
İleri, marş!
Belediye Başkanlığı Çelengi. Osmaniye Belediye Başkanı Sayın Kadir Kara tarafından sunulacaktır. Arz ederim. İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sen özgürlük yolusun, güzellikler dolusun. Yolun doğruluk olsun, seninle Cumhuriyet.
Sayın Cumhuriyet Başsavcım, siyasi partilerimizin değerli başkanları, ilimizin değerli yöneticileri, çok saygıdeğer Osmaniyeliler. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, vatanımızı kurtaracak sarsılmaz bir inançla 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatıp 29 Ekim 1923 tarihinde Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir diyerek Cumhuriyetimizi ilan etmiştir. Özgürlük ve bağımsızlığımızın nişanesi, tarihe adımızı altın harflerle yazdırdığımız destansı zaferimizin nimeti, Cumhuriyetimizin 97. yılı, Şehitler Diyarı Osmaniye'mizde gururla kutlamanın onuru içindeyiz.